Çekilişinden sonra yine bir forma çekilişimiz daha var. Ona da beş ürünümüz hediye edildi. Kaldı on ürünümüz. on ürünümüz hediyelik ürünlerimizden alıp hediye edebilirsiniz. Destek verebilirsiniz. Yani gönderebilirsiniz. Veya bir aileye kumanya alabilirsiniz. Hangisi sizin için uygunsa daha iyi olur. Siz hangisini uygun görüyorsanız en güzeli odur sizin açınızdan. Sizin düşünmeniz daha önemli. Sizin e, takip etmeniz daha önemli. Sizin kendiniz karar veriyorsunuz. Yani bugün mesela e, Aslı Eyüboğlu'na formasını teslim ettik. Duru Karahasanoğlu'na formasını teslim ettik. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam kırk üçüncü formayı hediye ettik. Günden güne formalarımızı teslim ediyoruz. Her geçen gün bunları kat kat e, daha çok artıracağız sizlerin destekleriyle. Ne kadar çok destek olursa, ne kadar çok bizim de bir e, katkıları, düşünceleri, destekleri olursa bizim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani amaç ne kadar çok küçük kardeşimize bunları e, ulaştırabilirsek bizim için önemli olan o. Sonuçta çocuklarımız, kardeşlerimiz sevinsinler, mutlu olsunlar diye uğraşıyoruz. Ee, dayı hoş geldin sen de. Aramızda Hikmet sen de hoş geldin. Söylemiş olduğum gibi yani sizlerin destek vermesi söylem her zaman olduğu gibi benim için daha çok önemli. Önemli olan birlikteliğin sağlanabilmesi. O yüzden umarım, yani umuyorum ki daha çok birlikteliğimiz olacak. Daha çok formamızı dağıtmış olacağız. Ne kadar çok forma dağıtırsak o kadar bizim için iyi. Listemizi hazırlıyorum ben. Ee, bunları tamamladıktan sonra zaten listemizi okuyorum şimdi. Kimler var listede. Bu akşamki forma çekilişimizde e, Hilal Kölemenoğlu var. E, Şimal Kölemenoğlu var. Barış Ataç, Irmak Ataç, Ela Hasan Nur Bahçekapılı var. Burak Ayar, Zümre Ayar, Hamza Yiğit, Berra Sural, Hatice Ravza Ayar, Asya Aksoy, Nafis Öztürk, Safiye Öztürk, Nurhan Öztürk, Ecrin Öztürk. E, bunlar var. Bu forma bu akşam çekilişi yaptıktan sonra tekrar bir forma çekilişimiz daha var. Onu da dediğim gibi on beş ürünümüz var. Bu on beş ürünle ilgili hediyelik ürünlerle ilgili alıp dağıtırsanız bunları tamamlamış olacağız. Onlar o formalarla ilgili de on tane ürünümüz kaldı. beş tanesi yine ürünlerimiz dağıtıldı. on ürünümüz kaldı. Bunun da devamını yapacağız. Formamız burada. Macron'dan, Macron T S Club'dan alınmış çubuklu formamız. O da hazır. Onu da inşallah küçük kardeşimize hediye etmiş olacağız. Teşekkür ederim dayı. Yani sonuçta hep birlikte bu işi yapıyoruz. Birbirimize destek olduğumuz sürece söylemiş olduğum gibi ben olduğundan fazla forma dağıtmaya çalışıyorum. Kumanya almaya, e, ihtiyaçlı küçük kardeşlerimize kırtasiye, işte mont, bot, yani aklınıza gelebilecek her türlü şeyleri karşılamaya çalışıyorum. Yine sizlerin bu sayesinde oluyor. Umarım günden güne daha da çok olur. Yani sonuçta herkes daha çok e, bunun olmasını ister. Daha çok paylaşım olmasını ister. Ben elimden geldiğince yapıyorum işte. Yani kumanya olsun, bu forma olsun, kırtasiye malzeme olsun, spor malzemesi olsun. Aklınıza gelebilecek neler varsa onları alıp küçük kardeşlerimize hediye ediyorum. Şöyle düşünün, yani bir küçük bir çocuğu mutlu etmek dünyada eşi benzeri olmayan bir duygu. Buna emin olun. Yani bir gülüşleri bile yetiyor. Çok önemli benim için. E, gönül isterdi ki yani herkese e, dağıtabileyim. Bunu da zamanı ve yeri geldiğinde inşallah yapacağım. Ama tabii zamanla ve yavaş yavaş oluşabilecek olan bir durum. Bakalım. İnşallah e, daha çok güzel olur. Daha çok birliktelik olur. E, daha çok heves olur. Yani ne kadar çok kişilerde heves olursa bu paylaşımların çoğu da bizim için daha iyi olur. E, listeyi tekrar okuyayım ben size. Kimin katılacak olduğunu. E, onlar da bilinmiş olsun. E, Daha güzel. Mesela yeni yeni bardaklarımız yapılmaya başladı. Daha güzel, daha orijinal. Daha hoş duruyor ama diğer bardaklarımız da tabii logolu olduğu için daha da güzel. Tişörtlerimiz basılmaya başladı artık. Tişörtlerimiz de bunlarla ilgili yapılmaya başladı. Bunlar da çok güzel. Nafız hoş geldin. Ee, buradan Belçika'ya selamlar gönderiyorum. Nafız da bize çok büyük destekler veriyor Belçika'dan. Kendisine buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Akşam onun sayesinde zaten e, on beş ürünlük stoğumuzu doldurduk ve bu akşam çekiliş yapabiliyoruz. Ee, onu da buradan sevgi saygılarımı gönderiyorum. O da dün akşam yeni tişörtlerimizden aldı. Yani ben çok beğeniyorum mesela. İnşallah güzel olur. Sinan hoş geldin. Ee, Sinan, senin formanı çarşamba günü gönderiyorum kardeşim. Ee, normalde çıkamıyordum ama çarşamba günü çıkacağım. Hem kendi işlerim var hem de senin formanı göndereceğim. Hem de e, senin göndermiş olduğun kargoyu bakacağım ama herhangi bir geri dönüş olmadı ben bununla ilgili bana. E, hangi şubede gittiğini bilmiyorum ama çarşamba günü formanı gönderiyorum, bilgin olsun. Senin forman da hazır yani. Senin formanı da göndereceğim. Yani ne kadar çok destek verirseniz, ne kadar çok birliktelik olursa her zaman daha çok olur. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim, cevaplayabilirim. Şu anda e, şunu söyleyeyim, bomba bir haber. Yani bunu kesin emin olabilirsiniz. Nihat Özdemir'e çok büyük bir baskı yapılıyor. Yani öyle böyle bir baskı değil. Galatasaray'ın şampiyonluğu isteniyor. Özellikle Fenerbahçe, Beşiktaş tarafından, Antalya tarafından, Göztepe tarafından Galatasaray'ın şampiyonluğu isteniyor. Ve buna ek olarak da destek veren bir beIN Sport var. Yayıncı kuruluş var. Ee, emin olun şu önümüzdeki hafta bir yani bombalar birdenbire patlayabilir, yani bilginiz olsun. Tamam da hangi şubede? Yani söylemiş olduğun şube Çukurçayır şubesi. Arıyorum ki telefona çıkmıyor. Beni de bilgilendirmediler. O yüzden bir sıkıntı var. İletişim sıkıntımız var. E, onu da çözeriz inşallah. Yani sıkıntı yok. Çarşamba günü tekrar bununla ilgili zaten hem senin formanı göndereceğim hem de e, kendi işlerimle beraber o işte halledeceğim. E, bir de daha öncesine dayanan ürünler gelmemiş olabilir mi? Teslim almayan var mı mesela? Bardak veya atkı, hediyelik ürünlerimiz. Onlar var mı bilmiyorum ama.
Burçay, tamam onu biliyorum. Ya çarşamba günü bakacağım ona tekrar. Haberin olsun. Çarşamba günü senin de formanı gönderirim. O da hazır. Ee, İnşallah sen de sağlığına en kısa zamanda kavuşursun. Sen de aramızda olursun. Evet, sorularınız başka varsa sorularınızı alabilirim. Ee, var mı aklınızda soru? Son güncel konularla ilgili. Yavaş yavaş çekilişe geliyoruz. on beş dakika sonra e, çekilişimizi yapacağız. E, yeni ürünlerimiz, e, hediyelik ürünlerimiz geldi. Onları alıp hediye edebilirsiniz kendilerine, çocuklarınıza. Özellikle e, yeni bardaklarımızın e, tasarımı olsun, tişörtlerimizin tasarımları olsun. E, birinci sınıf e, tişörtler kaliteli bir şeydir. E, yani sonuçta bunları da göz ardı etmemenizi kumanya desteği verebilirsiniz. Miktar önemli değil. Sonuçta biz kısmımız, kısmımızda bulunan paradan e, bunu tamamlayıp dağıtıyoruz ihtiyacı olan kişilere. Yani düşünmeyin ki ben kumanyayı alsam ne kadar tutar diye. Ne kadar verebilirsiniz? Hiç problem değil yani. Yeter ki siz e, bununla ilgili bir adım atın. Biz gerisini getiriyoruz zaten. E, inşallah en güzel şekilde bunları tamamlayacağız. Şu an futbol olarak e, dediğim gibi Nihat Özdemir üzerinden müthiş bir oyun var. E, Galatasaray'ın şampiyonluğu isteniyor. Açık ve açık bu dillendiriliyor artık. Galatasaray şampiyon olsun. Çünkü Trabzonspor şampiyon olursa emin olun üç dört sene bu lige ambargo koyar ve artık Trabzonspor'un önü kesilemeyecek olduğunu bildikleri için bütün e, kendilerine bu senaryoların on tane senaryo hazırlanmış. Bilim kurulun dediklerinin tam dışında hareket ediyorlar. Emin olun, bakın bilim kurulu bunlara yedi sekiz maddeyle açıklandı. Ee, öyle bir sıkıntı var ki e, bilim kurulunun tam tersi işler yapılacaklar. Bundan emin olun. Şimdi şöyle, e, UEFA diyor ki ligleri bitirin. Yani liglerin bitirilmesiyle ilgili kesinlikle bir ta-, e, e, şey söylüyor. Talimat veriyor. Kesinlikle bitirmenizi söylüyor. Ama bitiremeyecek olursanız diyor, ben sadece diyor U E F A'ya karışırım diyor. U E F A'ya da alacak olduğum sıralama güncel sıralama olur diyor. Yani birinci ve ikinci, üçüncü, dördüncü sıralamada olanlar direkt diyor U E F A tarafından aynı sıralamayla beraber, güncel sıralamayla beraber alırım diyor. Ama diyor şampiyonluğa da karışmam. Şimdi e, öyle bir durum var ki e, Nihat Özdemir'in üzerinden öyle bir baskı yapılıyor ki ligler bir şekilde oynatılsın.
E, virüs futbolcular arasında e, emin olun bakın üç dört tane hiç oynamayan futbolculara virüs bulaşırsa hiç şaşmayın. Bunu ciddi söylüyorum size. Bilerek de bulaştırabilirler. Çok e, enteresan şeyler oluyor. Bunu takip edin. <clears throat> Şimdi şöyle e, Galatasaray şampiyon yapacaklarına şöyle diyorum ben sana. Eğer Galatasaray şampiyon olamazsa Galatasaray bir beş sene on sene geri gider. Çünkü şu anda Galatasaray'ın e, ilk on birinde oynayan yaklaşık yetmiş seksen tane yakın futbolcunun yaş ortalaması çok yüksek. Yerine getirebilecek olduğu futbolcular çok az. E, artı yerli futbolculardan almış olduğu verimler de belli. E, o yüzden eğer Galatasaray şampiyon olamazsa ayva yedi.
Forma.
Hı, evet. Oku. Evet, tam on dakikamız. on dakika sonra formamızın çekilişini yapacağız.
Arkadaş, bunlar ne içmiyor mu? Bunlar ne içmiyor mu? Ben de içeceğim. Ne?
Ya gönül isterdi ki şuraya, şu sayfada en az otuz kırk kişi olsun. Şunu söyleyeyim, Trabzonspor'un şu an taraftarlar olarak yüzde elli, yüzde altmışı şu an şampiyonluğu düşünmüyor. Niye düşünmüyor? Çünkü öyle bir hava yok. Öyle bir düşünce yok. Çünkü yüzde elli, yüzde altmışı bizi zaten şampiyon yapamayacakları düşüncesindeler. Ee, öyle bir düşünceye gitti. Burada en önemli faktörün bir tanesi başkan, bir tanesi Sosa. Önderliğinde eğer iyi bir yönlendirme yapılırsa tekrar bu statlara çağrılmayacağı için, seyircisiz oynanacağı için çok büyük sıkıntı olabilir. Ama artımız ne? Takım genç ve üç senedir bir arada oynayan bir takım. Bu yüzden çok büyük bir avantajımız var. Bence şampiyon oluruz diye düşünüyorum. Ama komple komple olacağını zannetmiyorum. Yani ben büyük ihtimalle şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Şu an Türkiye'de e, şu anda en iyi söylenebilecek kondisyonla beraber fizik, mental olsun, yani düşünce olsun, hangi e, ruhen olsun, hangi düşünceli olursa olsun bence hazırlanan takımlardan en iyisi Trabzonspor. Çünkü yaş olarak belli bir seviyede, artı bir de bu yaşlarla birlikte tecrübesi de ortada. Yani diğer takımlar gibi değil. Mesela Başakşehir çok tecrübeli takım ama yaşlı takım.
Ne kadar adapte olacak? Mesela Demba Ba, işte ne bileyim Çili, e, Cassierra, yani bunların çoğu Ebriano, bunların çoğu zaten belli başlı kalıplarda ve zaten sıkıntı yaşayan futbolcular. Edin Visca, ben Fenerbahçe oynamak istiyorum diyor mesela. Ne kadar adaptasyona sağlayacak, ne kadar kendini ortaya koyacak e, soru işareti. E zaten Galatasaray zaten futbolcuların yüzde yetmişi zaten en başta bu sıra bu ortamda futbol oynanmaz dedi. Şimdi bakalım nasıl çıkıp konuşup oynayacak. O da bir soru işareti. Eğer çıkıp oynarsa bu şartlarda o zaman o da bir karaktersiz bir insan olmuş olacak. Çünkü konuşmuş olduğu kelimelerle yapmış olduğu kelimeler arasında zıtlaşmış olacak kendisiyle beraber. O da bir soru işareti. Fatih Terim çıkıp çıkacak mı mesela sahaya? Sonuçta e, o zamanki konuşmuş olduğunda bir tane vaka vardı. Şimdi biliyorsunuz bir milyona yaklaştı vaka sayısı. E, test sayısı, pardon, vaka sayısının tam sayısını bilmiyorum ama o civarlarda bir e, yüz bine yakın var mıdır bilmiyorum ama o civardadır yani. Yani benim tahminim kumpas, kumpas, komplo, momplo değil de e, bunun taraftarlarla da ilgili yok, ilgisi yok. Çünkü taraftarlar şu anda sükunet içerisinde ve e, çok kararsızlar. yüzde elli, yüzde elli. Ben de mesela öyleyim. Bazen düşünüyorum ki ya bu şampiyonluk bizi e, tatmin etmez. Ama bir yerde diyorum ki duygusal düşünme, maddi yönden düşün. E, bir de İstanbul olarak düşün. Seni yıllardır boyunca ezdiler, haklarını yediler. Sen bir seferlikte olsa sıkıntı olmaz. Bu şampiyonlukta iki bin on bir gibi Fenerbahçe'nin kazanmış olduğu şampiyonluk gibi değerlendirirler. üç dört ay konuşurlar, beş sene konuşurlar. altıncı aydan sonra, yedinci aydan sonra, sekizinci yıldan sonra unuturlar. Öyle olacak gibi düşünüyorum ben de. Şimdi öyle bir şey de var. E, takımların çoğu transfer yapmaya başladı. Yani öyle bir e, alttan alttan herkes kendi e, kadrolarını oluşturmaya başladılar. Bu da bir enteresan bir iş. Çünkü kimin şampiyon olup kimin şampiyon olacağı belli değil. Neye göre, hangi limitlere göre şampiyonluk belirlenecek ve limitler ortaya koyulacak. O da bir. Şimdi Galatasaray şöyle oldu. Galatasaray'ın en başında bir tane e, imparator dedikleri Fatih Terim var. Fatih Terim'i yabana atmayın. Ben size bunu söyleyeyim, ciddi bir şekilde söyleyeyim. Fatih Terim'i yabana atmayın. Fatih Terim şapkadan tavşan çıkartabilecek bir yetenekli bir insan. Ee, çok iyi yönlendirebiliyor. Kriz yönetimi çok iyi. Sağ içi yönetimi çok iyi. Sağ dışı e, kenarında çok yönlendirmesi çok iyi. Mimik hareketleri, işte ne bileyim el kol hareketleri, sinir, yani her türlü hareketleri spor, sportmen içerisinde seni e, agresif bir şekilde hırçınlaştırıp e, seni galyana getirebilecek bir konumda bir insan. O yüzden Fatih Terim bence şu Türkiye'de benim için e, belki de hiç sevmem kendisini ama e, yönetim şekli bakımından kriz yönetimi, e, şampiyonluğun alınabilmesi için her türlü yolu deneyebilecek bir zihniyette olan bir insan. E, karakter olarak ben sevmeyebilirim ama şampiyonluk hedefe yürüyecek olduğum bir kişi olarak seviyorum onu. Çünkü adam işini biliyor. Şimdi Göksel Gümüşdağ'ın şöyle bir sıkıntısı var. Göksel Gümüşdağ biliyorsun İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlık Vekilinden ayrıldı. E, ve Göksel Gümüşdağ e, Türkiye Futbol Federasyonu'na başkanlığını oynuyor. Ve bunun da önü açıldı. Bu açık ve net olarak görüldü. E, biliyorsunuz e, Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı da bıraktı. E, bundan bırakmasıyla birlikte e, Göksel Gümüşdağ'ın önü açıldı. Göksel Gümüşdağ zaten üç dört sene öncesinden beri Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı oynuyordu. Bunu açık açık söylüyordu. Bu yüzden Göksel Gümüşdağ'ın şu andaki konumu eğer e, kendi konumunu riske edecek bir şeye gelecek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü karşısında bir Emine Erdoğan var. Fa, e, sonuçta bir e, Recep Tayyip Erdoğan var. Artı Berat Albayrak var. Çok sıkıntılı bir sürece gelecek olduğunu düşünmüyorum. Eğer yani ben Başakşehir zaten şampiyon olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü Başakşehir bir yerde e, el freni çekecek yani şu görüntüde. Çünkü bir daha toparlanma sürecini şöyle düşünün. Şimdi siz e, yirmi altı hafta bir efor sarf etmişsiniz. Öyle düşünün. yirmi altı hafta boyunca sürekli sürekli kondisyon, kondisyon, kondisyon bunu yüklüyorsunuz, yüklüyorsunuz, yüklüyorsunuz ve tekrar bir tatile geçiyorsunuz. Tatile geçirirken kendi idmanlarınızı yapıyorsunuz. Ama kendi idmanlarınızı yaparken takım idmanı ve bireysel idman çok ayrı olduğu için siz kendinizin kendinizin e, gücünü, kendi e, fiziksel yapınızı bildiğiniz için e, kendi imkanlarınızla idman yapıyorsunuz. Ama takım idmanı ve kondisyon idmanı sizin on katınızını yaptırtır. Eğer takımlar e, bireysel futbolcular olarak eğer kendi idmanlarını aynı kondisyoner e, takımındaki e, ekibinin başında olan antrenör gibi yapmıyorlarsa adele sakatlıkları çok büyük problem oluşturacak. Yani burada yaşlı takımların çok büyük problem olacağını düşünüyorum. E, bunda Başakşehir bir, Galatasaray iki. Yani biz, benim kendi şahsi kanaatim, eğer Trabzonspor'un gençleri, bizim en büyük avantajımız o. Şu anda en yaşlı Pereira ve Sosa. Onun dışında çok öyle bir amşan bir yaşlımız da yok. Yani öyle bir artımız var. Hep genç takım ve kondisyon olarak çok üst seviyede olan takım. Eğer bizim takım E, kondisyonlarını şu andaki seviyenin bir tık altında bile devam ettiriyor olabilirseler, Mayıs ayındaki başlayacak oldukları Mayıs ayındaki kamp ve idmanlara hazır hale gelse, gelebilirler ve o zamanki maçlara da hazır hale gelmiş olur. Ama diğer takımdaki futbolcular bunu ne kadar yapabilirler? Orada en büyük sıkıntı. Yani o ben düşün, mantalite yapısı çok farklı yabancıların. Şimdi bir şampiyonluğu oynayan bir takım var. Bir de yaşlı bir takım var. Korkuyorsun, İstanbul gibi bir yerdesin. Ama Trabzon farklı bir yerde. Yani bunların hepsini düşünmek lazım. Şimdi Ahmet Başkan biriyle zıtlaşması hiç önemli değil. Ahmet Başkan doğru iş yapıyor. Ben olsam herkese zıtlaşırım. Çünkü Trabzonspor'un menfaatleri ayrı bir şeydir. Zıtlaşmak ayrı bir şeydir. O şekilde yapıyorsa bence doğru yapıyordur. Zaten bu geçmişten gelen bir şey. Göksel Gümüşdağ sonuçta bir Galatasaray'ın, sonuçta bir şeydi. E, kongre üyesiydi. Yani bunları bilmek lazım. O yüzden diyorum yani çok fazla e, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Göksel Thomas zaten onların içine giren bir insan. Bunların dışına giren bir insan değil ki. Evet, çekilişimize başlıyoruz. Yavaş yavaş çekilişimize gelelim. Ee, siz de çok fazla bekletmeyin. Evet, listelerimizi hazırladık. Hilal Kölemenoğlu, Şimdi Barış Ataç, Irmak Ataç, Elanur, Burak Er, Zümre Ayar, Hamza Yiğit, Berra Sural, Hatice Ayar, Aksu Aksoy, Nafız Örtük, Safiye Öztürk, Nurten Öztürk, Elçin Öztürk. Evet, durum bundan ibaret. on beş kişi forma çekilişi yapıyoruz. Bir kazanan olacak, bir yedeğimiz olacak. Katılma hakkı sadece bir olacak. Buraya bastığımda e, sevgili dostlar, kazanan kişi kazanan kişi e, belli olmuş olacak. E, umarım sonuçta listemiz de burada yayınlanmıştır biliyorsunuz. E, bir de burada sosyal medyam var. E, bunu e, burada hep beraber takip ediyoruz. Şu anda sekiz kişi izliyor hep beraber. Bir de YouTube'umuz var. YouTube'da <laughs> gariban bir kişi izliyor. Onu da takip etmenizi isterim ama ne yazık ki onda kimse yok. İşte dediğim gibi listemizi burada yayınlamıştık. Şimdi çekilişimizi yapacağız. Çekilişimizi yapıyoruz. E, demiş olduğum gibi hayırlısı neyse olsun. Küçük kardeşlerimize mümkün olduğunca sizin desteklerinizle ben e, ömrüm yettiğince forma dağıtmaya devam edeceğim. Bunu ant içtim. Küçük çocuk çocukları mutlu etmek, işte, işte bir kumanya alıp dağıtmak, ihtiyaçları işte elinden tutmak, elimizi taşın altına koymak. Nasılsa bir e, Cumhurbaşkanı Cumhuriyet biz bize yeteriz diyorsa biz de biz bize yeteriz. Biz de devletimizin yanındayız ve her türlü şekilde elimizden geldiğince bu e, kendi çapımızda, tabii biz milyonlar taşımıyoruz veya milyonlar servetimiz yok. Biz de kendi çapımızda sizlerin desteğiyle beraber ihtiyaçlı olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, dostlarımıza, ailelerimize gerek kırtasiye yardımı, gerek e, spor malzemesi, gerek kumanya, gerek forma, yani aklınıza gelebilecek mont, bot, hangisi varsa bunları alıp dağıtmaya devam ediyorum. Evet, son kez tekrar söylüyorum. Evet, basıyorum arkadaşlar. Şöyle tam net göstereyim, herkese şey yapsın. Şuraya tıkladığımda iki, yani şuraya tıkladığımda bir, iki, üç tıkladım. Evet, kazanan kişi geldi. Kazanan kişi Irmak Ataç. Buradan kendisine sevgi saygılar gönderiyorum. Ee, umarım hayırlısıyla güzel bir hediye olmuş olur. Yedek talibimiz Zümre Ayar oldu. Ee, buradan e, Irmak Ataç kardeşimize e, en kısa sürede bizimle irtibata geçip e, formasını bizden istemesini rica ediyoruz. Yedek talibimiz Zümre Ayar. Eğer bizde Irmak kardeşimiz irtibata geçemezse yedek talibimiz e, Zümre Ayar'a formamızı hediye etmiş olacağız. Evet, bu akşam bu akşamki e, forma çekilişimizi tamamladık. Söylemiş olduğum gibi yine e, forma çekilişimiz devam edecek biliyorsunuz. E, gene birazdan yirmi bir sıfırda yeni, yeni listeyi açıklayacağım. Oradan devam edeceğiz. Sizden ricam bir ürün bile alsanız e, on beş kotayı doldurduğumuzda e, yeni bir forma çekilişine başlayacak olduğumuzdur. E, biz bunu yani küçük kardeşlerimiz için yapıyoruz. Sizden ricam e, hediyelik ürünlerden mutlaka mutlaka birini alın ve e, bu güzel hediyeleri eşlerinize, dostlarınıza e, hediye edebilirsiniz. Biz de bize düşen görev olan formaları dağıtmaya devam edeceğiz. Yani, yani bundan sonraki formada yine e, on beş ürünümüz vardı. beş ürünümüz dün akşam itibariyle e, alınmıştı. Kaldı on ürün. E, on ürünle biz tamamlarsak yeni bir forma çekiliş yapacağız. Formamız burada. E, makro forma T S Club'dan alınmış. Onu da Irmak kardeşimize hediye etmiş olacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Söylemiş olduğum gibi mutlaka ve mutlaka bize destek olun. Ben gereğinden fazlasını yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Ee, Allah'a emanet olun diyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Şu Ramazan günlerinde e, her şeyin güzel, dostça, birlikte ve mümkün olduğunca yardımlaşarak Hele ki şu virüs e, konusunda yardımlaşarak sizden ricam mümkün olduğunca yardım edebiliyorsanız yardım edin. E, bir elin e, sesi var, iki elin nesi var demişler. O yüzden e, çok fazla yardımlaşalım ki, çok fazla birlikteliği sağlayalım ki herkes mutlu olmaya çalışsın. Hiçbir çocuk aç yatağa girmesin. Ben buna çok korkuyorum. Ee, Allah korkusu bir, çocuk korkusu ikidir. Bende en büyük fazla. Ee, eminim her şey daha güzel olacak. Sizleri seviyorum. Sinan tamam, e, cumartesi, çarşamba günü ben gideceğim ancak. Yarın yürüyemem. E, yarın çıkamam dışarı. Çarşamba günü hem görevim var. Göreve gideceğim. Hem de bu işi halledeceğim ve sizin formanı halledeceğim. Kalın sağlıcakla. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Evet, herkese iyi akşamlar. Bu akşam yine